Dünyanın en fazla kullanılan web site yapma aracı içerik yönetim sistemi WordPress. İnternet ağlarında bulunan 4 siteden biri WordPress. Böylesine çok kullanılan bir altyapıda ise SEO yapmak elbette ki biraz bilgi ve özveri istiyor. Biz de bu videoda WordPress sitelerde nasıl SEO yapabilirsiniz bunu anlatacağımız gibi SEO için nelere dikkat etmeniz gerektiğini de öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Dijital pazarlamanın en değerli noktalarından biri kurulumlar. Eğer araçları doğru teknolojileri iyi bir şekilde kurabilirseniz SEO için de çok büyük avantajlar elde edersiniz. Bu kurulumlar önümüzdeki dönemde yapacağınız dijital pazarlama çalışmalarınızı da etkileyecek. O yüzden kurulumları hızlı yapmaktan çok doğru yapmaya odaklanmalısınız. Kurulumlar denince elbette Google Analytics başı çekiyor. WordPress bir siteniz varsa çok fazla endişelenmeden bu durumu çözebilirsiniz. WordPress eklentilerle var olan bir içerik yönetim sistemi. Eğer güçlü eklentileri doğru şekilde kurarsanız sitenizi her anlamda iyileştirebilirsiniz. SEO için de aynı durumlar geçerli. All in One SEO ve Yoast eklentileri SEO'ya ilk başladığınızda kurmanız gereken eklentiler arasında yer alıyor. Temel olarak site içi başlıklar, açıklamalar ve birçok kurulumda size bu eklentiler yardımcı oluyor. Sitenin genel başlıkları ve açıklamalarını anahtar kelime odaklı yapmalısınız bu eklentilerle. Örneğin bir boya badana web sitesinin sahibiyseniz güvenilir boya badana hizmeti, evde mimar gibi SEO odaklı başlıklar arama motoru dostu olmanızı sağlayacak. Aynı zamanda açıklamalarınızda anahtar kelimeleri geçirmeli ve kullanıcıyı yönlendirmelisiniz. Bunu sadece ana sayfanız için değil tüm sayfalarda yapmalısınız. Yoast SEO ve All in One SEO eklentileri tam olarak bunu yapmanıza kolaylık tanıyor. Bu iki eklenti arasında ise bence çok fazla bir fark yok. İkisinin de sağladığı faydalar çok yakın. O nedenle tasarımını sevdiğinizi seçip işe başlayabilirsiniz. Bu eklentileri kullanmak da tamamen ücretsiz bu arada. Eğer henüz daha yolun başındaysanız premium versiyonları da almanıza gerek yok. SEO yaparken blog içerikler üretmek en temel SEO çalışmalarını kapsıyor. Doğru anahtar kelimelerle bezenmiş blog içerikler üretmeli ve bunu sık bir şekilde yapmalıyız. Blog içerikleri üretirken doğru başlıklar, alt başlıklar ve içerik detayları oluşturmalıyız. İşte tam da burada tüm bu sürecinize destek olacak ve size yardımcı olacak Grower sistemi var. Grower rakiplerinizi, sektörünüzü ve verilerinizi analiz ederek en doğru anahtar kelimeleri seçip her ay yazmanız için 10 farklı anahtar kelime tespit ediyor ve kendi algoritması sayesinde başlıklandırıyor, alt başlıklandırıyor ve hazır yazılabilir dokümanlar haline getiriyor. İsterseniz Grower paneli üzerinden ekibinize de görevler verebiliyorsunuz. Grower SEO alanı sayesinde yazılabilecek içerikleri gördüğünüz gibi istediğiniz an rakiplerin hangi anahtar kelimelerde içerik ürettiğini ve hangi anahtar kelimelere reklam verdiğini de görebiliyorsunuz. Grover'ın akıllı asistanı istediğiniz an size anahtar kelime seçiyor ve yazmanız için SEO aklı ile içerik detayları oluşturuyor. Blog içerik alanları WordPress altyapısının en güçlü olduğu alanlardan biri. Blog içeriklerde hem SEO uyumu hem de hızlı ve kolay bir şekilde blog içerik üretebilme kabiliyeti nedeniyle diğer web sitesi tasarım altyapılarından ayrışıyor. Siz de kendi web siteniz WordPress ise bu teknolojiden sonuna kadar faydalanmalısınız. WordPress içerisinde öncelikle blog içerik kategorilerinizi belirlemelisiniz. Kategorileri seçerken SEO uyumlu kategorileri seçmeli ve yazılarınızı bu kategorilere yerleştirmelisiniz. Yazar bölümü her ne kadar sadece görsel olarak gözüktüğünü düşünsek de Kullanıcı deneyimini etkileyen önemli faktörler arasında yer alıyor. Gerçek bir kişinin yazdığı içerikler ve kişinin varlığı her zaman yazıyı okuyanların daha fazla sitede kalmasını sağlıyor. Yazarları önceden girmeli ve her blog içeriğinde yazarı o yüzden seçmelisiniz. Blog içerik alanlarında SEO eklentilerinin başlık ve açıklama giriş alanları bulunuyor. Bu alanları tam olarak doldurmalı ve her blog içeriğinizde anahtar kelime odaklı olarak buralara içerik girmelisiniz. Öne çıkan görsellerinizi ve blog içi görsellerinizi sitenizin boyutuna tam olarak uygun şekilde yapmalısınız. Standart olarak öne çıkan görseller 800'e 400, blog içi görseller ise 700'e 350 olarak kullanılabilir. Kullandığınız SEO eklentilerinde sosyal medya paylaşımı için özel alanlar bulunuyor. Buralarda Twitter, Facebook, LinkedIn gibi mecralarda paylaşabilmek için başlık, görsel ve içerik ayarlarını yapmalısınız. Bu ayarlamalar WhatsApp üzerindeki link paylaşımlarında da çıkmakta. Görsel seçimlerinde ise önerimiz öne çıkan görsel alanını sosyal medyalarda da öne çıkan görsel olarak belirlemeniz olacak. Bu içeriğimizde WordPress SEO çalışmalarını nasıl yapmanız gerektiği ile ilgili bilgiler vermeye çalıştık. Umarız firmanız için faydalı olmuştur. Siz de dijital pazarlama süreçlerini daha iyi yönetmek ve doğru kararlar almak istiyorsanız Grover'la tanışabilirsiniz. Grover'ın algoritmasıyla pazarlama kararlarınızı hızlı bir şekilde alarak işinizi büyütebilirsiniz. Hemen Grover'la tanışmaya bekliyoruz. Görüşmek üzere.